Pırıl ışıl ışıl saçlarım Ozoderm'le.
Sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Ekran altındaki numaralar hemen şimdi acilen yazdığı zaman saçınızla başınız dertteyse, saçınız aklınıza değil başınızda kalmasını istiyorsanız Özge'nin dediği gibi beyaz saç problemleriniz var. Kellik probleminiz var. Saç derisi kepek, kaşıntı, kabuklaşma, mantar, uzayamayan saçlar gibi bir sürü ciddi problemler var. Bugüne kadar bunların hiçbir tanesine çözüm bulamadınız. Değil mi efendim? Şu anda canlı canlı hemen ekran altındaki numaraları aradığınızda 139 liralık ürün sadece ve sadece 79 liralık.
İkinci üründe benden size hediye olarak gelecek.
Siz onu sattınız, ben bunu hediye mi verdim, siz mi hediye verdiniz?
Ben hediye gönderiyorum.
Tamam, o zaman efendim iki ürünü birden aldığınız zaman sadece ve sadece 79 liraya bu ürünü alıyorsunuz efendim. Ozoderm'le aynı zamanda beyaz saçları, yani benim şu bölgelerde kalmış olan beyaz saçlarımı hepiniz biliyorsunuz. Tamamen de bir kel insandım. 10 yıldır ekranlar başında hepiniz de beni yakinen tanıyorsunuz efendim. Saçımı ekim de yaptırabilirdim, peruk da taktırabilirdim değil mi? Ortopedik bir şeyler de yaptırabilirdik. Bunların hiçbir tanesine gerek duymadım. Aşama aşama saçımı çıktığını hepiniz biliyorsunuz. Tam 10 yıldırlı, yani 2012 yılı itibariyle 10 yıldır sizlerin karşısına saçımın şu kalan kısmının orijinal rengine geldiğini, aynı zamanda saçımın da tekrar çıktığını. Ha bu arada hiçbirinizi kandırmayalım ve yanıltmayalım. Kellere sesleniyorum özellikle. Saçınızda ayva tüyü, şeftali tüyü diye adlandırdığımız sarı tüyler varsa, ki zaten bu kellerin %90'ında vardır. Bu yüzyılın buluşu olan ürünle harikalar. 48 saat içerisinde Kudret narı ekstratı burada vardır efendim. Bu şampuanı 7'de 70'e herkes tarafından gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Türkiye'de medikal sertifikası alan, yani ISO 13485. Bu medikal sertifikasını alan ürün yıllardan beri ben sizin karşınıza güvence veriyorum kardeşim. 8 tane size ürün geliyor. 6 tane bunun bonesi geliyor. Profesyonel saç bakım kürü ve terapi sistemidir bu. Bitirmek üzereyim efendim. Çok aşırı bir şekilde yoğunluk var. Ekran altındaki numaralar hemen şimdi arayın. Sakın ulaşamadık diye şey yapmayın. Üzülmeyin. Sisteme otomatikman aradığınız numara kaydediliyor efendim. Orada yaklaşık yüzlerce personellerimiz sizlerin görüşlerini bekliyor. Ozoderm'e duyduğunuz güvenden dolayı hepiniz teşekkür ederiz. Ben bunu güvencesiyim. Özge bunu güvencesi. Garantisini sizlere veriyoruz. Kepek, kaşıntı, kabuklaşma, mantar, efendime söyleyeyim uzamayan saçlar, dökülen saçlar, kellik problemi, beyaz saçlar, hiçbir şey kaderiniz olmasın. Ozoderm'i şu anda Avrupa Birliği ülkelerinin tamamında sipariş verebilirsiniz. 15 dakika verdim. Kampanya başladı. Saçınızla başınız dert olmasın. Allah'a emanet ediyorum hepinize.
Hoşça kalın.
Pırıl pırıl ışıl ışıl saçlarım Ozoderm.